Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına hoş geldiniz. Yaz döneminde Aryıldız'ın yepyeni ürünlerini sizlerle tanıtmaya ve buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü ürünümüz Aryıldız'ın yeni nesil çıkarmış olduğu çatal kaşık bıçak takımı. Aryıldız yaz aylarında Prestige serisi olarak Tulip'in çırağının yanına yepyeni bir model ekledi. Bu modeli fuarda gözlemlemiştik. Şimdi seri üretimine geçti ve mağazamızda yer aldı. Dilerseniz hep birlikte inceleyelim. Bu modelin adı Mona Lisa olarak geçmekte. Görmüş olduğunuz gibi çok farklı bir tasarıma sahip ve imza koleksiyonu diye adlandırabileceğimiz bir ürün olduğunu belirtmek isterim. Aryıldız lazer işlemesi yine burada da mevcut. on sekiz on krom nikel paslanmaz kararmaz çelikten üretilmiştir. Çok farklı bir tutuş ergonomisi ve tasarımı olduğunu belirtmek isterim. Prestige serisi olduğu için klasik üst seviye bıçaklarımız kullanılmakta bu modelde de. Yine alt taraflarda görmüş olduğunuz gibi ince işçilik ve kusursuz bir tasarım bizleri beklemekte. Bu modelde yine çatalı da ayrı bir özenle üretilmiş. Küçük e, servis bıçaklarımız yine aynı şekilde. Yine aynı zamanda küçük tatlı kaşığımız mevcut. Tatlı çatalımız da burada bizleri karşılamakta. Burada normal çay kaşıklarından bir tık daha büyük olduğunu belirtmek isterim bu çay kaşığımızın, ama yine kendine özel bir tasarımı mevcut. Aryıldız'ın deri kutusunda gelmekte. seksen dört parçadan oluşmakta. on iki kişilik takımımız görmüş olduğunuz gibi hemen şurada Aryıldız'ın deri kutusunda gösterelim. Mağazamızda yerini aldı. Uygun elden taksit seçenekleriyle Mona Lisa'ya sahip olabilirsiniz.